Şimdi çiftçilerimizin sıkıntılarını dile getiriyoruz dedik. Başlayalım konuşmaya. Çiftçi olarak sıkıntınız nedir? Tarım kooperatif dediniz.
Birincisi tarım kooperatifi, su başında tarım kredi kooperatifi var.
Şöyle. Hı hı.
Gidiyorsun özelden gübreyi daha 3 ay veresi alıyorsun, oradan alamıyorsun. Bize daha güzel gösteriyorlar. Öyledir, böyledir. İkincisi taşımada. Malları İstanbul'a göndereceğiz, araba bulamıyoruz. Yani maliyetler ağır. En ağırı bu zaten bizim için yani. Malları taşımada yani. Hale gönderdi.
Siparişiniz var, şeyiniz var, mal bekleniyor ama ulaştırmada sıkıntı yaşıyor.
Aynen öyle. Evet, ulaştırmada çok sıkıntılıyız. Yani bu sene araba da gelmiyor yani. Anlaşma sağladık baştan bozuldu. Yok. Böyle yani. İkincisi tarım kredi yani. Desteklemesi lazım yani. Gübrede bakıyorsun öbürü 3 ay iş adamı veriyor Yalova'daki ilaççıda bunlar. Giderken daha yok işte o var bu var antik kuntik yani. Hani devletin bu tarım kredi değil mi? Başka ne diyeyim söyleyeyim.
Başka ne derdiniz var? Tam ulaşım dedik, ilaçlama dedik, ilacı parayla aldığınızı söylediniz. Normal destek vermiyorlar mı size?
Var ya senede işte buraya 2000 lira mı ne bir destekleme verdiler yani bu tarlaya. 2000 lira mı 2500 lira mı bir ilacı
Peki bu tarlanın aynen gideri ne kadar?
Normalde ne kadar kullanıyorsunuz?
<laughs> gideri vallahi gübreye 20 bin lira para verdim ben kirazı çileğe. İlacıydı. Hepsi var ya.
İlaçlar pahalı. Çok pahalı.
Yani bu destek bu mu yani?
Biraz da seni konuşturalım o zaman. İsmin neydi abla?
Ay ben Fatma Döşlü. <laughs> Aha, Fatma Döşlü.
Fatma Döşlü. Fatma Döşlü bir tarımcısın sen de değil mi köyde?
Tarımcıyım ya.
Senin sıkıntıların neler?
Ben artık bıraktım çileği. İki camakenciğim vardı.
Evet.
Onları da temizledim işte kızancıklarıma kadar. Yok. Seneye iki camakencik daha ekersem o kadar gübre pahalı. Çok pahalı. Kurtarmaya hani. Arabalar, seleleri pahalı götürüp getiriyor. Öyle. İnsanlar yapan insanlar var da. İşte öyle.
Evet, şimdi Sermayecik köyümüzün yeni muhtarı.
Evet.
İsminizi alabilir miyim muhtarım?
Tarık Döşlü.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Tarık Döşlü.
Evet.
Tarık Bey, Sermayecik köyünün çileği çok meşhur diye geldik biz buraya.
Evet.
Ama bir taraftan da tarım işçilerimizin, çiftçilerimizin sıkıntılarını dile getiriyoruz.
Evet.
Muhtar olarak Sermayecik köyünün sıkıntıları neler, çiftçilerimizin sıkıntıları neler?
Şu anda bu çileğin 50 senelik bir gelmişi var.
Hı hı.
50 sene önceden atalarımız başlamış çilekçiliğe. Biz de devam ettirdik. Burada 2-3 yıldır mazotun, gübrenin, giderlerin daha pahalı olmasından insanlar para kazanamaz oldu.
Hı hı.
Yani mesela bir çilek tarlasından kazandığının 3'te 2'si hemen hemen masrafa gidiyor. Anca yövmesi kalıyor çiftçinin. Bu yüzden insanlar yavaş yavaş çekilmeye başladı köyümüzde. Daha öncelerden 30-40 hane yapıyordu. Şu anda bu senelerde bu onlu rakamlara düştü hane olarak yapan çiftçi sorunundan, Yövmiyeci sorunundan, işte giderlerin daha fazla olmasından insanlar yavaş yavaş bıraktı çilekçiliği.
Peki artık festival olmayacak mı?
Yok.
Sermayecik Çilek Festivali çok meşhurdur çünkü ya.
Şu anlık düşünmüyoruz. Ya.
Bunu köy olarak kendiniz mi yapıyordunuz?
Evet, köy olarak yapıyorduk. Altınova Belediyesi yardım ediyordu.
Hı hı.
Ama şu anda köy olarak biz istemiyoruz. Yani pandemiden önce bıraktık. Şu anda da köy halkı olarak sıcak bakmıyoruz.
Neden sıcak bakmıyorsunuz peki muhtarım?
Yani şu anda
Bu olan artan maliyetlerden dolayı mı?
yok. Şimdi şu anda gelecek misafire karşılayacak çileğimiz yok.
Hı hı.
İkram edecek çileğimiz yok.
Çünkü insanlar artık ekmiyorlar.
Evet. Bir de köyde nüfus yaşlandı. O yüzden eken az kaldı. Karşılayamıyoruz yani.
Tek genç çiftçi sizsiniz galiba.
Evet, köyde en genç ben.
Peki gençlerin bu duruma bakışı nasıl?
Ben de gençler köyde durmuyor şu anda. Herkes fabrikalarda. Orhan Gazi, Altınova bölgesi, Yalova bölgesi. Köyde pek duran yok.
Peki siz devam ettirecek misiniz bu geleneği?
Yok. Ben de hayvancılıkla uğraşıyorum.
Hı hı.
Büyükbaş. Çilek düşünmüyorum yani.
Kaç baş hayvanınız var?
40'a yakın.
40'a yakın bayağı varmış.
Evet.
Yani artık bu çilek gittikçe
Aynen, gittikçe hobi şekline döndü. Hobi olacak.
eyvah eyvah.
Evet, aynen. Bizim köyde böyle bu.